Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oyuna 3 tane paket eklendi arkadaşlar. Paketlere baktığımızda KLUİVERT menajer paketi var. Sadece menajer KLUİVERT yer alıyor ve 500 eFootball parasına satılmakta. Onu alalım arkadaşlar. Diğer menajerlerle oyuncuların seviyesini nasıl etkiliyor onu kıyaslayalım. 2 tane de milli takım paketi var. Bunların fiyatı 1500. 2 güçlendirici menajer var. Yanında milli takımdan oyuncular. İtalya, Belçika. Şimdi Beckenbauer menajeri eklendi ve oyunda oyuncuların seviyelerini en çok arttıran menajer oldu diyebiliriz. Inzaghi ile Amorim ile kıyasladığımızda bazı oyuncuları sadece Beckenbauer mesela bir seviye yükseltebiliyor arkadaşlar. Denediğimizde de geçen hafta eFootball'dan baktığımızda da yani oyuncuların seviyelerini çok iyi arttırıyor. Çünkü güçlendiricileri özellikle iyi. Bitiricilik, şut gücü, hücum futbolcuların işine yarayan güçlendiriciler var. Elimizde de genelde bu tarz futbolcular da fazla olduğu için seviye anlamında çok güzel etkileyen bir menajer. Ama oyun tarzı uzun top. Şimdi Kluivert'a baktığımızda arkadaşlar ben güçlendiricilerden özellikle defansif katılımı çok beğenemedim. Alçaktan pas, defansif katılım var. Ama bakalım oyuncuların seviyelerini nasıl etkileyecek? Benim elimde Inzaghi menajeri var. Beckenbauer'i aldık. Onlarla kıyaslayalım arkadaşlar. Player of the Week kadrosunda kıyaslayalım. Diğer kadrolarda kıyaslayalım. Şöyle bir durum var. Inzaghi'nin de süresinin bitmesine bir hafta kaldı. Inter paketini almayı düşünen arkadaşlarımız da varsa bir haftalık süre kaldı. Ha, sadece menajer için alınacaksa artık 500'e de Konami iki güçlendirici menajerler eklemeye başladı. Belki ileride daha farklı menajerler bekliyorsak o tarz menajer de buraya eklenebilir. Beckenbauer uzun top oyun tarzına sahipti. Kluivert'a baktığımızda arkadaşlar en yüksek olduğu taraf top çevirme. Ben hızlı kontratak ya da uzun topla kontrayla oynayan bir ismim. Hızlı kontratağı 80, uzun toplası 64. Bir alalım. Kadromuza bakalım arkadaşlar. Diğer menajerlerle kıyaslayalım. Öncelikle biz Player of the Week kadrosunda inceleyelim arkadaşlar. 3114 Player of the Week kadromuz Beckenbauer menajeriyle. Şöyle seviyelere baktığımızda 99 Doku var, güçlendiricisi çalışmıyor. Sol bek 99 Hakimi. İlk 11'imizde başka 99 yok. Bellingham'ın güçlendiricisi çalışıyor. 103 seviye. Showtime gibi kart bu Player of the Week kartı da. Kenarda 98'liğimiz var. Bir tane 99'luk var. Birkaç tane. Şimdi oyunculara dokunmayayım arkadaşlar. Sadece menajeri değiştireceğim. Kolektif gücümüz 3114. Kluivert'ı seçtim. 3114'ten aşağı inersek kaç seviye inecek? Çıktı. 3116. Beckenbauer'in üstüne çıkardı. Ben beklemiyordum. Ben düşürür zannediyordum. Hangi oyuncuyu arttırdı acaba? Şöyle bakıyorum.
99'luklar duruyor ama bir futbolcuyu etkiledi. O futbolcu şu an gözümle yakalayamadım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bir futbolcunun seviyesini arttırdı burada. Şimdi menajeri değiştirelim. Mesela Inzaghi yapalım. Takım oyun tarzını değiştiriyorum. Uzun topla kontra 3114. Tabi burada eldeki oyuncu profilleri de önemli. Şimdi biz başka kadrolara da geçeriz arkadaşlar. Bu kadroda bir bakalım. Burada seviyesini yakalayabileceğim mi acaba? Bir oyuncunun seviyesi. Aa, McAllister galiba. 99. Bir değiştirelim arkadaşlar. McAllister olması lazım. Kluivert'ta 100 oluyor galiba. Takım oyun tarzı. Evet. Yani McAllister'ın 100 olması kolektif gücü arttırdı. Hem 89 takım oyun tarzına sahip olduğu için oradan kazanıyor Kluivert, Beckenbauer, Cruyff gibi menajerler. Güçlendiricisi de McAllister da işe yaradı. Şimdi oyun planı diyelim. Böyle yüksek kolektif güçlü bir kadroya geçelim. Şurada bir 3222 var. O menajerle de hatta bize bu menajer de 89'da arkadaşlar. Solbakken. Şu an bu kadro 3222. Sonra kadroyu yine değiştirebiliriz. Şu kadroyu en yükseğe hangi menajer alacak? Kluivert'a en son geçelim. Cruyff'la başlayalım. Takım oyun tarzı top çevirme. Az önce 22 idi, şimdi 21'e düşürdü. Cruyff bir seviye düşürdü. Menajerimizi değiştirelim. L. Roman'ı alsak, düz bir L. Roman'da bakalım. 3215'e düştü. Arteta da iki güçlendiricili. Hadi ona da bakalım arkadaşlar. Takım oyun tarzı uzun topla 3220. Şu an rekorumuz 3222 ile Solbakken'de. Tabi daha Beckenbauer'e geçeceğiz. Bir de az önce aldığımız Kluivert'a. Inzaghi'de kaç seviye olacak? Şu an rekor Inzaghi'de 3223. Beckenbauer'e geçelim arkadaşlar. Nerede? Şurada. Oyun tarzını değiştireceğiz. Takım oyun tarzı uzun top. 3223. Kluivert bakalım bu kadroyu etkileyebilecek mi? Top çevirmeye alacağız. Bireysel talimatlar dedik. Takım oyun tarzı. Top çevirme yok. Mesela bu oyuncu profilinde de işe yaramadı. Oyuncuya göre değişiklik göstermekte. Bir de top fullenme şekli de burada etkiliyor. Az önce McAllister'da işe yaramıştı o. O bir seviyeyle Player of the Week kadrosunu en çok arttırandı. Şimdi mesela otomatik seç istatistiğe göre diyelim. Oyuna bıraktık 3249. Menajeri değiştirelim. Cruyff'a geçelim. Cruyff düşürdü. 3247. Cruyff'un güçlendiricilerine baktığımızda sıkı top tutma, zıplama. Daha farklı olabilirdi Cruyff için. Inzaghi'ye geçelim arkadaşlar. Uzun topla kontrayı almamız lazım. Takım oyun tarzı uzun topla kontra 3246. Menajeri değiştirelim. Solbakken'i alalım.
Açıktaya geçmemiz lazım. Takım oyun tarzı açıkta 3246. Beckenbauer'e baktığımız zaman uzun topu alacağız. Takım oyun tarzı uzun top 3249. Tekrardan Kluivert'a biz alalım. Top çevirme. Takım oyun tarzı top çevirme olsun. 3249. Oyuncu seviyelerini gayet güzel arttırıyor arkadaşlar. Tabi bazı oyuncular böyle sınırda kalıyor. Bazı güçlendiriciler o futbolcuda işe yarayabilmekte. 89 takım oyun tarzına sahip oldukları için 88'e göre biraz daha iyi etkileyebiliyorlar. Çok büyük farklılıklar da yok. Mesela Inzaghi ile Amorim ile kıyasladığımızda tabi oyuncuya göre güçlendirici etkilediği için o pozisyona göre bazı oyuncuların seviyesi artıyor. Bazıları artmaya da biliyor. Top çevirmeyle oynamayı seviyorsak ve top çevirme ile alakalı güçlendiricili menajer, şöyle oyuncuların seviyelerini arttırabilecek menajer arıyorsak Kluivert şu an iyi görünüyor arkadaşlar. Oyun tarzı top çevirme, güçlendiricileri de pas ve defansif katılımlı. Ben pek top çevirmeyle oynamıyorum ama tabii oynayan birçok arkadaşı da görüyorum. Hızlı kontratak, uzun topla kontrayla oynadığım için hatta Gasperini'yi seçiyorum arkadaşlar. Ben maç içerisinde de değiştirebiliyorum. Benim genelde kullandığım isim Gasperini oluyor. Çünkü bazen oyun içerisinde bile değişiklik yapmam gerekiyor. Bakıyorum işleri iyi gitmiyor ya da savunma çok önde kalıyor. Diyorum ki takım oyun tarzını bir değiştireyim. Takım oyun tarzını mesela 88 yaptığımızda tabi Gasperini belki diğerleri kadar çok yükseltmeyebilir. Ama benim beğendiğim menajer. Güçlendiricisi fiziksel temas, bu savunmayla alakalı bir şey miydi? Evet, fiziksel temas. İki güçlendiricili değil, 89 da değil. Ama ben kontratakla oynadığım için şimdilik tercih ediyorum. Ama oyuncuların seviyelerini çok arttırsın istiyorsak da o zaman 89'luk menajerleri düşünebiliriz. Beckenbauer uzun top menajeri, Kluivert da top çevirme menajeri. Sizler de menajerlerle alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu seviyelerini etkileme noktasında nasıldır menajerimiz, onu sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de görüşlerinizi hepimizle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.